Steroidler doğal olarak vücutta bulunan veya sentetik olarak üretilebilen maddelerdir. Vücut geliştirme, kas kütlesi artırmak ve atletik performansı iyileştirmek için kullanılan anabolik steroidler en yaygın kullanılan steroid türüdür. Anabolik steroidler kas büyümesini ve kuvveti artırarak atletik performansı önemli ölçüde iyileştirebilir. Ancak bu steroidlerin ciddi sağlık riskleri de vardır. Steroidler karaciğerde yağ birikimine neden olabilir ve karaciğer hasarına yol açabilir. Akne, sivilce ve saç dökülmesine neden olabilir. Libidoyu azaltabilir ve iktidarsızlığa neden olabilir. Saldırganlığı artırabilir ve ruh hali değişikliklerine neden olabilir. Kolesterol seviyelerini, kalp krizi ve felç riskini artırabilir. Steroidler özellikle gençler ve kadınlar için daha tehlikelidir. Gençlerde steroidler kemik gelişimini bozabilir ve büyümeyi durdurabilir. Kadınlarda steroidler sesin kalınlaşmasına, yüz kıllarının büyümesine ve kısırlığa neden olabilir. Steroidler yalnızca doktor gözetiminde ve tıbbi ihtiyaçlar için kullanılmalıdır. Steroid kullanmaktan kaçınmanın en iyi yolu sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürmektir. Düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek ve yeterli uyku almak kas kütlesi ve atletik performansı artırmanın doğal yollarıdır.